soruyorum sizlere bunca engeli aştıktan sonra Söyleyin bunca tehdide direndikten sonra Bunca ahlaksızlığa göğüs gerdikten sonra Bunca tuzağı bozduktan sonra Söyleyin Şimdi bizi bu kurşun mu korkutacak? Bugün burada sizlerden bir söz istiyorum. Kıvılcımdan ateş olacaksınız. Söz mü? Tüm tehditlere, tüm iftiralara direneceksiniz. Söz mü? Tüm mermilere, tüm bunlara, tüm bunlara Göz. göğüs gerip milletimize güneş olacaksınız. Söz mü? 15 Mayıs günü buradan gülmeyen yüzleri güldürmek için, susmuş sesleri haykırmak için, çöken karanlığı dağıtmak için kırk 41 bin olacaksınız. Söz mü? Ve 15 Mayıs'ın şafağında Türkiye tarih yazacak. Söz mü? <laughs>